Hayatımla ilgili karar vermek inisiyatifi sizde olamaz Cerrah Bey. Sizden bu zamana kadar benim için yaptığınız her şey için, hatta sizi uyarmama rağmen yapmaya devam ettiğiniz her şey için size çok teşekkür ediyorum. Ama sizden rica ediyorum. Lütfen benim hayatımdan uzak durun Cerrah Bey. Bu benim hayatım. Benim mesleğim. Bunların hepsi benim meselelerim. Hayatımdan elinizi çekin Cerrah Bey.
Nasıl gidersiniz Hayat Hanım?
Böyle, böyle işte. Gerçekler ortaya çıktığında ben bu okula nasılsa geri dönerim, anlıyor musunuz?
Ya dönemezseniz?
Bakın bir zamanlar genç bir adam bir söz söylemiştir, bilmem bilir misiniz? Hayatında daima gerçekleri savun. Belki seni takdir eden birini bulamazsın ama vicdanına hesap vermekten kurtulursun. Yani Cerrah Bey, ben bu okula bir gün geri dönemesem dahi hep dürüst olduğum için vicdanım sonsuza kadar rahat ve kendime saygım tam olacak. Anlatabiliyor muyum?
Sizin eğitimciliğiniz vicdanınız kadarmış Hayat Hanım.
Efendim?
Vicdanınızın rahatlaması, öz saygınızı korumanız öğrencilerinizin öğretim hayatından daha önemliymiş. Bu kadar bencil bir insan olduğunuzu düşünmemiştim hiç.
Ben miyim bencil?
Evet, kendinizi onlardan daha çok düşünüyorsunuz. Ama o çocukların size ihtiyacı var. Hepsinin. Bu dünyanın nasıl bir yer olduğunu siz de benim kadar iyi biliyorsunuz Hayat Hanım. Şu kapıdan çıktıklarında onları köşe başında bekleyen tehlikeleri, kolaylıkla kanabilecekleri yalanları, masumiyetlerinden sebep hayatlarının nasıl kararabileceğini siz de benim kadar iyi biliyorsunuz. Ama siz bu okulu bırakıp onları karanlığa terk ediyorsunuz. Bu nasıl vicdan rahatlığı? Bütün çocukların size ihtiyacı var. Buna Koray da dahil. Doğruyu yanlışı sizden öğrenmeye, ellerinizin onların üzerinde olmalarına ihtiyaçları var. Bunları bırakıp gidemezsiniz.
Hayat Hocam. Ne oldu Nazan Hocam?
Onur Yiğit.
Ne oldu Onur'a?
Okuldan ayrılacağını söylemiş arkadaşlarına. <laughs> Dersime de girmedi. Hocam arkadaşlarıyla vedalaşıyor.
Yürüyün Nazan Hocam.
Bu kaldığınız anlamına geliyor sanırım.
Siz gidin Nazan Hocam. Evet kalıyorum. Bu çocukların bana ihtiyacı var, evet haklısınız. Ama onun haricinde söylediğiniz hiçbir şeyin zerresine katılmıyorum. Bu hayat benim hayatım Cerrah Bey. Kardeşinizin öğretmeni olarak benimle her şeyi konuşabilirsiniz. Ben buna hazırım. Ama hayatımdan elinizi çekin Cerrah Bey.